Vay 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 vay. Acaba bugün bu bebeğe bakıcılık yapacağız. Merhaba sevimli ufaklık. Bugün senin bakıcın benim.
Sen mi? Ben bakıcı falan istemedim ki. Niye geldin sen şimdi? He? Bakılacak bebek miyim ben? Hı.
Ama sen çok şımarıksın ya. Gel bakalım. Annen baban istedi yani, onların işi varmış. Sana bakacağız bugün. He, bu neymiş bakayım? He, besleyici vitaminler mi var bunun içinde? Ne var acaba?
Karıştırma.
Dur bakayım, iç bakayım şunu.
Hı?
Ay düşürdük ya. Bu ne? Yeşil.
Sakar.
Anam ne oldu? Anam ay ay ay.
Aa!
Ne yaptım ben?
Ne oluyor bana?
Ay, bu ne ya? Gel ay ay. Ay sen, ya sen ampul gibi parlıyorsun.
Anne.
Ne oldu sana böyle?
Gözlerini bozacağım.
Ay şöyle dur. Ay ay.
Ay, aa!
Bir dakika dur. Ya ne yaptım ben ya? İlk iş günümde.
Ya ne yapıyorsun?
Dur bakayım şuralar. Heh heh.
Aa, aa.
Eski haline. Ya o biberon içinde ne vardı bebek ya?
Işıklı süt.
Öyle saçmalık mı olur ya?
<laughs>
Ay ay kusura bakma. Ay yine sakarım ya.
Aa, beni daha da çok ağlatıyorsun. Üzüldüm şimdi.
Üzülme üzülme. Yanlışlıkla oldu. Gel şurada şey yap. Ben sana yiyecek bir şeyler bakayım. Ay, o yeşil şey radyasyon işareti var. Demek ki zararlı bir şeydi. Bu ne? Mavi. Bu he tamam, bu mavi yararlıdır herhalde. Bu yararlı mıdır ya?
Bu ne?
Bakayım şuralarda başka bir şey var mı?
Bilmiyorum.
Bir kontrol edeyim ya. Normal bir süt var mı acaba? Ay, emin de olamıyorum. Ay düşürdüm ya, ne sakarım.
Sakar.
Ay evet çok sakarım, kusura bakma. Ay ne yapacağım ben ya? Başıma neler geliyor. Bu ne ya? Bu ağırlık işareti var. Bu ne? Yıldızlar falan hoşuma gitmedi. Bu kırmızı güven vermedi. Heh, bu mavi tekrardan çıktı. Bunu deneyelim. Al bakalım, iç bakalım şunu. Ay küçücük oldun lan. Ay burada bekle. Tekrar. Ah.
Annemiz. Hı?
Ben sana yiyecek bir şeyler bakayım. Ay ne yapacağım ya? Aa süt, normal süt. Bebek. Normal süt bulduk lan.
Ver.
Heh, dur bu buzdolabından yeni çıktı. Bunu bir ısıtmamız gerekiyor. Fırında mı ısıtsam, ne yapsam? Heh, 2 dakika hemen fırına atayım şunu. Burada ısınsın bu. Pişecek, tamam mı? Heh.
Hadi.
Tamam, bir sabırlı ol. Ay beni annesinin babasına söylerse bunlar bana para falan vermez ya. Şuraya koyayım.
Annem çok kızacak.
Ay söyleme, bahsetme, bak çok eğleneceğiz seninle, tamam mı?
<laughs>
Ah heh, tamam ısındı bu. Tamam. Heh, tamam dur şöyle, ay kusura bakma. Güzel miydi süt?
<laughs>
Altına yapmışsın ya.
Doldurdum.
Evet doldur, leş gibi kokuyor. Şimdi tamam şurada lavaboda bir yıkayalım altını.
Temizle. Hayır.
Bacaklarından akmış, bacaklarından. Heh, gir şuraya.
Çok soğuk.
Ay, burnumun direği kırıldı. Ne kadar iğrenç kokuyor.
<laughs>
Ay şuna bakar mısın? Çok kötü kokuyor ya. Gerçekten iğrenç kokuyor, iğrenç.
Hadi değiştir o zaman.
Tamam değiştireyim. Of ya. Ay, şunu alalım. Ah nereye gitti lan bu? <laughs> Ana!
Ne?
Ne yapıyorsun orada sen?
Beni unuttun.
Ya saçmalama, seni aldım. Neyse sen şimdi bak, karnın doydu. Altında temiz. Yatakta uyu, tamam mı?
Benim odam buradaki.
Ha tamam, işte çamaşırları yıkayacağım ben o yüzden.
Aa, sana bakıyorum he.
Ay, şu bak sana kitap okuyacağım, tamam mı? Bak.
Aa.
Kedicik, prens ve kedi, tamam mı?
Aha.
Şimdi bir prens varmış, bir kedisi varmış. O çok tatlı bir kediymiş. Böyle minnacık miyav miyav dermiş.
Güzel oku.
Gitti. Ha. Aa, uyudu.
Aa.
Ah be. Heh, nihayet uyudu da ben de bir nefes alabildim. Ne demişti annesi? Bu doktor şeklinde bir oyuncağı varmış. Onu yıkayacağız. Bu ne lan? Tavan arası. Anahtarı. Ne kadar gizemli bir anahtar. Acaba ne saklıyorlar tavan arasında? Bir kontrol edeyim. Şu çamaşırları yıkamadan önce bir kontrol edelim ya. He. O ne? Esrarengiz bir tablo. Ay çok korktum. Bu ev çok garip ya. Çok garip şeyler oluyor. Neyse. Akşam akşam şimdi çarpılmayalım. Kilitli burası da herhalde. Yatak odalarını kilitlemişler. Ne demişti? Doktor şeklinde bir oyuncak. Ha doktor diyor. Tamam budur herhalde. Bakayım. He bu. Bundan sonra peluş oyuncakları yıkacaktım. Bu da ne esrarengiz, ne korkunç bir oyuncak ya. Ha, şöyle koyalım şunu. Tamam. Heh, tamam. 30 derecede. Tamam. Yıkansın bu. Güzel. Bu yıkanırken ben de aşağı ineyim, televizyonda birazcık oturayım, TV'de bir şeyler izleyeyim ya. Ay, zaman geçmiyor. Sabah kaçta gelecekti bunun annesi? Aha 9'da. O saate kadar. Ha, bu ne toz reklamı ya. Yok mu şöyle güzel film ya? Oho. Neyse uyuyayım. Ha. O ne lan? Doktor oyuncağı değil mi bu? Tövbe yok, benzeridir ya. Demek ki iki tane vardı ondan. Bu niye açılmış lan? Aa, doktor oyuncağı çıkmış. Bebek yok. Bebek neredesin? Ay, ne yapacağım ben? Şunları bari yıkayayım. Ay kendime gelemiyorum ya. Ay, bebek. Ay, ben bebeği uyku sersemle başka bir yere mi koydum? Yo, beşiğine koymuştum. Ay, neyse dur. Önce şu peluş oyuncakları yıkayayım, kafam yerine gelsin. Kafam gitti galiba benim ya. Evet, tamam. Ay bunlar da amma tozlanmışlar. Dokunuyorum, toz dolular. Ay şunu da koyalım. Heh, tamam. Tamam, bunlar yıkansın. Ay. Bebek. Tamam, bunlar yıkanıyor. Neredesin sen?
Beni yatağıma götürmedi.
Ah, doktor hoca. Ay, doktor hoca.
Aşağıdayım.
Bundan kurtulmam lazım. Aa, bu ne korkunç bir oyuncak ya. Dur seni yatağına götüreyim. Ay.
Ağlayınca yanıma gelmedin.
Tamam geldim geldim.
Oyuncaklarım nerede? Ha, üzdün beni işte. Ben onlarsız yatamam ki. Ha, hepsi ıslak. Ha.
Onları ben yıkadım, kurutmaya da attım. Kurudular, tamam mı? Ha ben sana oyuncağını getireyim. Ay bu doktor şeyi gerçekten beni çok korkutuyor. Bu doktor oyuncağı bir tuhaf ya. Bunu onu istemiyor musun? Ay peki tavşanı ister misin?
Hayır.
Tavşan bak çok güzel. Tamam o zaman kedi kedi. Kediyi getireyim mi?
Yine ağlayacağım şimdi.
Ağlama ağlama, tamam getiriyorum kediyi.
Hangisi o?
Bu.
Bakayım. Oo.
Tamam. Oh be, ne sorunlu bir bebek ya. Ay, bakayım.
Uyumuş mu? Lan kapı açıldı tekrardan kendisi. Kapıyı kapattığıma eminim. Bu evde kesinlikle çok garip şeyler oluyor. Ay, sabah 9 olsun da gideyim evime ya. Heh, şurada birazcık kanepede oturayım. Aa, ay şu gene tost reklamı. Sürekli bu tost reklamı. Ay, tost reklamı mı? Ay, ay istemiyorum tost olsa da tost. Ha, o ne ya? Ne oluyor ya? Ha? Aa! Aa!
He.
Ay, sen ne yapıyorsun burada?
Acıktım. Süt vermeyecek misin? Aa, karnım aç diyorum. Biraz da oyun oynayalım he? He?
Sen beşinden nasıl buraya geldin?
Yuvarlandım.
<laughs> Ne oluyor ya?
<laughs>
Ne oluyor, ben deliriyor muyum yoksa? Gel bakayım sen. Ay, nereye gitti lan o? Heh.
Aha, beni attın.
Ya atmadım ya, düştün sen kendin, fırladın, bir şey yaptın. Şurada dur. Heh.
Sen korkunç bir bakıcısın.
Tamam, ben değilim bu korkunç bakıcı falan değilim. Bu ev çok korkunç. Şunu sana süt vereyim. O ne lan?
Hep koşuyorsun.
Kapandı. Ne oluyor lan? Dolabın kapağı kapandı.
Aa, hayır.
Aha, kapı kilitlenmiş. Kapı kilitlenmiş. Ay, ne oluyor? Aa, süt yok.
Biberonumu bul.
Biberon nereye gitti? Ay.
Sen bul.
Ya ben evime gitmek istiyorum ya. Parası falan istemiyorum, para var. Evime gitmek istiyorum. Ay, ne yapacağım ben ya? Aa, biberon burada. Aa, bebek gitti.
Aa,
Ne oluyor ya? Bebek yok oldu.
versene, bekliyorum.
Aa, ne oluyor bak, oradan buraya ışınlanıp duruyorsun.
Aa.
Beni çok korkutuyorsun ha.
Aa.
Heh, altına mı yaptın? Dur tamam, şunu alayım.
Doldu yine.
O ne lan? Lan ne oluyor? Gitti bu.
Onu yakala.
Nasıl yakalayayım ya?
O benim.
Bebek bu. Bez hareket ediyor kendi kendine.
Oo, demek öyle ha. O zaman git onu yakala bakalım. Hadi koş ve onu bana getir. Tamam mı? Bu çok önemli. Aa, çok şaşırdın değil mi ha? Oo, ama korkma. <laughs> Ona alışkınım ben.
Nasıl korkmayayım ya? Nasıl korkmayayım ya? Ay, nerede lan o? Gel lan buraya. Ana! Ben galiba delirmeye başladım. Kendi kendine giden bez mi olur? Dur. Lan kaçma buraya. Kaçma, gel buraya. Kerata seni. <laughs> Neyse ben ortama ayak uydurayım bari. Bak bak bak, okumak şeyine oturmuş. Gel. Kaçmasana. Ay, kaçıyor. Ne yapıyorsun? Dur. Lan. Ana. Sen ne yapıyorsun ya? Başın kafanı vurdun değil mi? Ne garip çizimler var burada. Burayı da kilitlemişler. Bu evde neler dönüyor böyle. Başın döndü ha. Böyle başın döner işte. Uslu bir bez ol işte. Heh, takayım. Heh.
Aa, işte geldi.
Heh.
Aa, aha.
Oldu mu? Tamam artık. Bak artık usluca uyu, tamam mı?
Uyuyacağım.
Gözünü seveyim. O ne lan?
Aa, hadi yatalım.
Nasıl orada oraya ışınlandın sen? Ay ya arkadaş, saat kaç olmuş? Saat 5:30.
Aa,
Ya bir akşam 11'den beri seninle uğraşıyorum ya. Ay.
O zaman beni doğru yatağa götür.
Ben seni doğru yatağa götürüyorum da sen kaçıyorsun her defasında.
Hayır.
Bak sana kitap da okuyacağım, tamam bak. Heh.
Tamam.
Şimdi bak, Prens ve Tavşan, tamam mı?
Evet.
Heh, bak şimdi. Tavşan varmış, o şey yapmış. Ana ne oluyor?
Aa, hayır, bunu sevmedim ha.
Dur sana oyuncağını vereyim ben, tamam mı?
Aa, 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 tamam.
Heh. Tamam. Şimdi sana keçi oyuncağını ister misin ha?
Aa,
İstemiyorsun. Tavşan?
Evet.
Tamam tavşan. Ha, güzel. Tamam. Şimdi al bunu da al.
Tamam.
Tamam mı? Heh.
Bir sürü.
Abi, ördek de vereyim sana. Tamam mı? Heh, tamam. Bak uslu bir çocuk ol, tamam mı?
Gitme.
Gözünü seveyim bak, ekmek parasına buradayım abi. Şu hikayeyi okuyayım, uyu sen de gideyim ya. Bak köpüklü dart tabancası da vereyim.
Kitabımı oku.
Bak dink dink dink. He? Komik mi? Al bununla da oynarsın, tamam mı?
Kitap oku.
Okuyacağım okuyacağım, evet, tamam. Heh, tamam şunu alayım. Hop.
Hı?
Bak şimdi prens ve tavşan varmış. Prensin çok sevdiği... Bak uyu sen, tamam mı? Heh, bir tavşanı varmış. Yürüyormuş falan derken. Bakayım uyudu mu lan? Uyudu galiba. Ay. Heh. Oh be. Şu oyuncakları da toplayayım. Şöyle. Bak bak ding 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 ding. <laughs> Uykusu da amma ağır ama sürekli uyanıyor. Garip bir çocuk. Heh, şunları da alayım. Çok fazla peluş olmasın. Rahat uyusun çocuk ya. Heh, aman amma uğraştırdı beni ya. Ne kadar uğraştım ya. Hıy, ne? Kapıyı kapatmadım. Kapıyı da kapatayım da buna ses falan gitmesin. Şimdi neme lazım, tekrardan uyanır. Heh. Saatte gece sabahın 6'sı olmuş. 3 saat sonra bunun anne babası gelecek. Ben şöyle başıma bir iş gelmeden şu bebeği teslim edeyim. Heh, o ne lan? Kapı vurdu. Bu ne? Aa, tost makinesi sipariş vermişler. O reklam sürekli durup çalıp durdu ya. Demek ki tost makinesi sipariş verdiler. Neyse. O ne lan? Bu ne? Tavşan, bebeğin tavşanı bu. Aha, aha, ne oluyor lan? Tavşanın parçaları koparmış. Lan. Ay, neyse ben işime bakayım, ben yatayım uyuyayım ya. Ay, koltukta uyuyayım. Şurada 3 saatim kaldı. Gideceğim zaten evime. Ay, o ne? Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa, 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 aa.